Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Biliyorum uzun zamandır benden video istiyorsunuz ve şu anda arabanın yanına geldim. Çok mutluyum yani. Arabayı ilk defa bu kadar güzel görüyorum yani. Şimdi kamerayı döndürüyorum. Siz bu güzelliği bir görün. Kalkmadan önce şöyle bir videosunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aracımızın altı kol jant lastik almıştık. Gördüğünüz gibi jantlarımız takılmış. Bu durumda. Stoplarımız vardı. Soluk stop, onlar takılmış. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Kapı lastiklerimizin üst kısımları takılmış. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde de döşemelerimiz takılmış. Gördüğünüz gibi. Orta konsol uzun konsol şeklinde. Gördüğünüz gibi uzun konsol şu şekilde kapı döşemelerimiz. Bunların hepsi yapılacak. Direksiyonumuz falan değişti. Bakalım artık arabayı şimdi içeri kaçacağız. Önü çok güzel olmuş. Ha, önüne geçi. Of. Of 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 of. Çok güzel olmuş. Vallahi çok güzel olmuş. Ay. Nazarlardan korusun ya Rabbim. Evet, şimdi arabayı içeri kaçacaklar. Şu an Necip Usta arabayı içeri katıyor. Gördüğünüz gibi buram buram emek kokuyor. Daha yer var. Ha tamam. Gördüğünüz gibi aracımız çok güzel olmuş. Allah'ım nazarlardan saklasın artık. Vallahi çok güzel olmuş be. Vallahi çok güzel olmuş. Önü beni hasretti ya. <laughs> Şunun önü beni hasretti baba. <laughs> Allah'ım nazar değmesin ya koca ya Rabbim. Çok güzel olmuş. Gördüğünüz gibi ya. Çok güzel olmuş ya. Vallahi çok güzel olmuş. Duygulandım, ne yalan söyleyeyim. O kadar emek verdik. Bu kadar emeğin sonu. Çok güzel oldu. Şöyle.
Çok güzel olmuş ya. Vallahi diyorum çok güzel olmuş ya. Evet arkadaşlar, kısa bir video oldu. Ama devam çok yakında gelecek. Şu kapısını bir açıp bir daha kapatayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tabanımız poşetlendi. Kapı döşememiz sıfır. Şu lastikler yeni takıldı. Şu lastikler takıldı. Ondan sonra diğer türlü hiçbir sıkıntısı kalmamış. Park lambaları yanıyor. Şu zaten fan. Şu sıkıntı yok. Direksiyonumuz takılmış. Ha, şunlar takılmış. Çok güzel. Orta konsol çok hoşuma gitti ya. Oo, vites körüklerini falan şey yapmışlar. Oğlum sinek bir gitti ya. Bayağı güzel olmuş ya. Tavan döşememiz ve gördüğünüz gibi saatli, yani saati bilen çalışıyor tıkır tıkır. Gördüğünüz gibi aracımız bu halde. Önü beni hasta etti. Kapı sesine bakın. Bak. Kapı lastikleri yeni olduğu için sert açılıp kapanıyor. Normaldir. Şimdi kapı bandımız var. Yarın o takılacak. Eski jantlarımız da burada. Şu plakalık şeyi takılmış. Yarın oturturuz biz bunu ya. Çok güzel olmuş be. Ben bu arabaya hasta oldum. Ben bunu satmayın ya, vazgeçtim. Satacaktım ben bunu da vazgeçtim. Satmayacağım. Air oturtturduk mu buna? Jilet gibi olur. İnşallah yarın. Yarın bineriz herhalde buna. Yarın işi biter.
Yarın binmeyeceğiz.
Yarın binmeyeceğiz diye hala illa beni pazartesiye bindirecek bu arabaya.
Pazartesi.
Ben bilmem, yarın bineceğim ben bu arabaya.
Cumartesi, pazar.
<laughs> Tabii sokağa çıkma yasağı.
Sokağa çıkma yasağı var.
Ya ne olacak, evimin önünde dursun, ben başka bir şey istemiyorum. Babam da beni şey yapıyor, kızdırıyor. Neyse tamam. Tamam, pazartesi gelsin tamam. Sadece kapı döşemeleri takılacak. Bir onun eksiği kalmış arka tarafta. Bir de yarın egzoz muayenesine girecek. Egzoz benim normalde geçti. Egzoz muayenesine girecek. Sonra da başka bir nesi kalıyor. Birkaç tamirlik işi var. Ondan sonra direkt vizeye gireceğim. Aziz Allah, ezan okunuyor. Vizeye gireceğim. Sonra direkt Air oturtturacağım arkadaşlar. Bu araba jilet gibi olmazsa benim adım da İsmail Tosuner değil. Arabaya yarın sanırsam boyacıya vereceğiz. Bir de 2000 zımpara ve pastacıya atılacak. Üstüne seramik kaplama atılacak. İnşallah bakalım, küçük küçük başladık. Şu ezanların okunduğu zamanda Allah'ım artık yüzümüzü kara çıkarma. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bu video bomba oldu ama daha bombalar gelecek. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Çok yakında ALM 45 artık sizlerle.